Hocam merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim Mahir'cim, merhaba.
Ee, hocam e, yepyeni bir yayında, yeni bir podcast'te, e, yeni bilgilendirmede e, takipçilerimizin karşısındayız. E, bugünkü konumuz nedir hocam? Bir saniye, bir saniyenizi alacağım.
Evet, evet Mahir'cim. Bugün
Evet hocam, yoğun da bir gün yaşadınız sanırım siz de. Ameliyatlar da yoğundu.
Mahir'cim bu aralar bu pandemi günlerinde epey bir yoğunluk yaşıyoruz gerçekten.
Ee, yeni normalimiz bu oldu sanırım, değil mi hocam?
Maalesef bu şekilde olacak gibi, epey bir sürede böyle gidecek gibi Mahir'cim. Bugünkü konumuz olarak da bel kaymasını konuşalım diye seninle planlamıştık. Hastalarımızdan gelen sorular nedeniyle.
Evet hocam.
Sen de sorular hazırlamıştın.
Benim de e, evet ilk sorum bel kayması olacak hocam. Bel kayması ile ilgili neler söylemek istersiniz hocam?
Evet. Şimdi Mahir'cim bel kayması, e, Latince olarak biz buna spondilolistezis diyoruz. Spondilolistezis yani bel kayması omurgada görülen bir hastalıktır. Yani omurgayı oluşturan omurların normalden daha fazla hareket etmesi nedeniyle üstteki omurun alttaki omurun üzerinde kayması durumudur. Bu nedenle bel ve bacak ağrıları ortaya çıkabilir. Spondilolistezis ismi Latinceden gelmektedir. Spondilos omurga ve tezis de kayma demektir.
Hocam bel kaymasını tariflediniz. E, ikinci sorum, bel kaymasının türleri nedir olacak?
Teşekkür ederim Mahir'cim. Ee, bel kayması türlerini sayarsam önce konjenital tipten bahsedeceğim. Konjenital tipte bel kayması omurga doğum öncesi olması gerektiği gibi oluşmadığında ve diziliminde problemler olduğunda ortaya çıkar. Yanlış hizalanmış omurlar kişiyi yaşamın ilerleyen dönemlerinde bel kayması riskine sokar. İkinci olarak ismik tipteki bel kaymasından bahsedeceğim. Bu tip bel kayması spondilolizin bir sonucu olarak gerçekleşir. Pars interarticularis'te defekt olarak kendini gösteren bir nöral ark bozukluğudur. Şimdi de en sık gördüğümüz bel kayması olan dejeneratif tipten bahsedeyim. Dejeneratif tipteki bel kayması yaşlanmaya bağlı olarak meydana gelir. Zamanla omurlar arasındaki yastıkçıklar suyunu kaybederler. Disk mesafeleri daraldıkça yıpranmadan dolayı kayma olasılığı da artar. Daha az yaygın olan bel kayması türlerinden de bahsedersem Mahir'cim, travmatik bel kayması tipi bir yaralanma sonucunda gelişen bir kırık nedeniyle omurların kayması durumunda oluşmaktadır. Patolojik bel kayması tipi ise osteoporoz gibi bir hastalık veya tümöral bir durum olduğunda ortaya çıkar. Ve son olarak ameliyat sonrası gelişen bel kayması tipi ise omurga cerrahisinin bir sonucu olarak ortaya çıkmaktadır.
Hocam bizleri bilgilendirdiğiniz için çok teşekkür ederiz. Ee, yine yeni bir soruyla takipçilerimizden gelen sorularla karşınızda olacağız hocam.
Ee, yeni e, sorular, yeni bilgilendirmeler için takipçilerimize de buradan bizi takip etmelerini e, ifade etmek istiyorum. Siz son olarak neler eklemek istersiniz hocam?
Mahir'cim tekrar teşekkür ediyorum. Sayın izleyicilerden bizi takip etmelerini rica ediyorum. Bilgi paylaştıkça değer yaratıyor biliyorsun.
Evet.
Sağlık ile kalsınlar, mutlu kalsınlar. Tekrar görüşmek dileğiyle diyorum onlara. Hoşça kalın diliyorum.